Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan Ahmet. Bu videoda biraz önce trade yapıyordum. Dedim ki yani Quotex platformunu da kullanıyorum ve canlı işlemlerimi de bu şekilde sizinle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Bu arada videonun açıklamalar kısmında platformun linkini ve promosyon kodunu bırakmış olacağım. Şu an işlemlere katlamayla devam ediyorum. O yüzden burada gördüğünüz gibi kaç tane 100, 200, 3, 4, 5, 6, 700 dolarlık yukarı yönlü bir pozisyonum var. Bundan bir önceki işlemde zarardaydım. O yüzden katlayarak girdim. Ve bu arada bugün 5000 dolar yükleme yaptım. Şu an hesaptaki bakiyeyi de görüyorsunuz. 4000 dolar ve 700 dolarlık burada pozisyon var. Bunu da attığınız zaman yine de 300 dolar zarardayım şu an. Evet, son işlemde kapandı. Artık kâra geçtim. 5372, yani 372 dolar şu an kâra geçtim arkadaşlar. İlk yapmanız gereken ayarları söyleyeyim size. Bakın, platforma giriş yaptığınız zaman buraya geliyorsunuz. Ayarlar kısmından sizinki şu şekilde olur arka fon. Bunun şeffaflığını sıfır yapıyorsunuz. Sıfır yaptığınız zaman benimki gibi tertemiz ekranınız, grafiğiniz olacak arkadaşlar. Şurayı ben anlamadım bir türlü. Eğer olur da aranızda Quotex kullanıcıları varsa bunu yorumlar kısmında bizimle paylaşın lütfen. Ben bunu, yani buradaki grafikleri ben yukarıya eklemeye çalışıyorum. Pocket Option gibi. Ama bir türlü ekleyemedim bunu. Eğer biliyorsanız lütfen yorumlar kısmında paylaşın nasıl yapılıyor bu. Mesela geldim buraya, yıldız işaretine Pocket Option'da alışığım buna. Buraya gelip yıldız işaretine tıkladığım zaman yukarıya ekleniyor pariteler. Bunu ben bir türlü yapamadım. Neyse, pariteler arasında bu şekilde geçiş yaparak bakalım. Şimdi eğer destek ve direnç indikatörleriyle, yani biliyorsunuz TradingView'de trader lideri indikatörlerimiz mevcut. Eğer siz bu şekilde çalışıyorsanız mutlaka ve mutlaka zigzag indikatörünü kullanın. Zigzag indikatörünü eklediğiniz zaman fiyatın dalgalarını daha iyi görebiliyorsunuz. Yani yükseliş yönlü mü devam ediyor, düşüş yönlü mü devam ediyor, bunu daha iyi görebiliyorsunuz. O yüzden bunu eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakalım, bu şekilde pariteler arasında geçmek biraz sıkıcı açıkçası. Yani tık tık şuraya zaten eklemiş olsaydık direkt yukarıdan pariteler arasında geçiş yapmış olacaktık ve grafiğimizi kapatmadan. Bugün 5000 dolar yükleme yaptım buraya. En azından bir %20 arttırayım. Sonrasından para çekim işlemini göstereceğim arkadaşlar. Kripto ile yatırım yaptım bu arada. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer banka hesabı ile yatırım çekim işlemlerini yapıyorsanız biraz süresi uzayabiliyor. O yüzden size tavsiyem, önceki videolarda da ve farklı aracı kurumlar için de geçerli bu. Kripto kullanın arkadaşlar. Kripto ile çalıştığınız zaman daha iyi ve daha hızlı işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Biraz daha düşmeye devam ederse yukarı yönlü katlayarak girebilirim. Burada daha önce fiyatın görmüş olduğu şekilde bir hareket alalım. Şunu da tek dalga olarak aldığımız zaman burada bizim bir fraktal noktamız mevcut arkadaşlar. İkinci fraktal noktamız buraya gelip Yani şu hareket buraya gelip tepki alırsa eğer ikinci fraktal noktamız oluşacak buradan. Bu arada tepki alırsa tabii. Bunu tek seferde destek seviyesini ne yapabilir? Aşağı yönlü şu şekilde kırılım da gerçekleştirebilir. Buradan süre kısmından geldim buraya. 2 dakikalık yeterli bence. Biraz arttıralım şunu da. 150 yapalım hatta. Olmadı 150. Buradan yukarı yönlü bir pozisyon açtım. Burada bir üçgen formasyonu var. Yükselen üçgen formasyonunu görüyorum ben. Hemen fiyat dalgalarını şu şekilde çizelim. Bir düzeltme yapıyor ve yeni bir impulsumuz oluşuyor. Şu impulsun rengini arkadaşlar kırmızı ile çizelim. Daha iyi görebilelim. Sonrasından burada destek ve direnç dönüşüm noktasını görüyoruz. Bölgesini. Burada daha önce şu şekilde bir hareket olmuş. Buradan bir kere tepki almış aşağı yönlü. Biraz yaklaştırdığım zaman üçgen formasyonunu daha iyi görebiliyoruz. Burada şu şekilde şu dalganın içinde arkadaşlar bakın şöyle bir küçücük üçgen formasyonu var. Şu şekilde, yani şu şekilde bir üçgen formasyonu var. Bunun içinde fiyat hareketli gelir. Şu şekilde bir ne yapar? Oynamasını yaptıktan sonra yön yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Burada fiyat toparlama yapıyor. Yani hacim topluyor daha doğrusu. Ve gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir kırılım geldi ama 2 dakikalık umarım ki burada açmış olduğum işlem için yeterli. Bu tekrardan aşağı yönlü dönmeye başladı. Bu arada bugün sürekli yani ilk dakikasında yani tahmin ettiğim yönü devam ediyor ve son dakikada ters dönüyor. Nedense <laughs> bilmiyorum. Hani Pocket Option da aynı şekilde oldu bugün. Ama yönü yukarı yönlü. O yüzden tekrardan 2.5 girelim. Katlayarak devam edelim. 3972 dolara indi. Evet, bundan sonraki işlemler biraz riskli devam ediyor. Yatırımı tekrardan arttırdım. Burada daha iyi görebilirsiniz. Şu şekilde bir hareket var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu üçgen içinde bir ne yaptı? Toparlama yaptı. Burada bir hacim topladı ve geldi. Küçük bir kırılım yaptı yukarıya. Umarım ki fake bir kırılım olmamıştır bu. Şimdilik şu zigzag indikatörünü de kapatalım. Ekranı kapatıyor bu. Bu arada açmış olduğunuz işlemi de buradan satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi olur da son saniyede eğer fikriniz değişirse buradan fiyat veriyor. Kayboldu şu an. Yani satabiliyoruz açmış olduğunuz işlemi. Pocket Option'dan farklı özelliklerinden bir tanesi bu olabilir belki. Pocket Option'da ne yazık ki böyle bir durum yok. Yani işlem açtıktan sonra o işlemi kapatma, yani satma gibi bir olay yok orada. Bakalım bu işlem nasıl kapanacak.
Evet, son dakika. Şu ekranı kapatıyor. Bunu nasıl silebiliriz ya? Tamam, 2-3 tane işlem geldi. Evet, açmış olduğum işlemler gelmeye başladı çok şükür. 5400. Şu iki işlem de kapansın. Bakalım ne kadar kar gelecek. Evet, bu işlemler de kapandı ve 5976 dolara hesap yükseldi arkadaşlar. Ana bakiyemi de ortalama %14, %13 arttırdım. Yani genelde ortalama %20 iyi rakamlar. Yine de sonuç kötü değil bence. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Bizim tabi Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında bırakmış olacağım. Hepinize bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.